Sıradaki ödül yine hepimizin çok sevdiği bir isme gidecek. Kişisel Gelişim ve Farkındalık Ödülü. Elbette ki kazanan Ayşe Tolga.
Ayşe Tolga bu anlamda gerçekten çok büyük aşamalar kaydetti. Dünya çapında bir isim oldu. Ayşe ile de çok eskiden oynadığımız diziler. Sen çalıştın mı Ayşe ile? O da çok yetenekli bir oyuncudur. Aynı zamanda şu anda iş kadını olarak da çok başarılı. Ayşe'cim, hoş geldin. Lütfen konuşursanız başarılı efendim size.
Çok sevdiğim iki arkadaşımdan ve bu kıymetli organizasyonda bu ödül almak gerçekten paha biçilmez. Evet, hatırlıyorsunuz yani 80'ler setinde kuliste insanlar şey yaparken kitap yazıyordum. Rasim abicim de, canım rahmetli Rasim abicim de, kızım işin gücün yok mu diyordu. Hayır yok Rasim abicim, benim işim gücüm insanlara yardım etmek diyordum. Sanıyorum da başarılı da oluyorum galiba. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz sana ödülün için.
Tebrik ediyoruz biz seni ödülünden dolayı.
Rica edebilir miyim? Ayşe'cim. Kocaman alkışlar Ayşe Tolga'ya. Ayşe'cim görüşürüz. Görüşmek üzere. Başarıların devamını diliyoruz. Kayhan Yıldızoğlu da Ayşe çok güzel bir şey söyledi. İşin gücün yok mu dedi ya, işim gücüm yok, gerçekten oyunculuk yapıyoruz. Kayhan Yıldızoğlu rahmetli oldu yakın zamanda biliyorsunuz.